İnternette gezinirken tanımadığınız rastgele bir kişi veya oyunda tartıştığınız birisinin size okuduğunuz okulu, telefon numaranızı, notlarınızı, oturduğunuz daire numarasına kadar açık adresinizi, aile bireylerinizin çalıştığı iş yerlerinin adresini, son yazdırdığınız reçeteyi dahi yazdığını ve sonsuza dek çevrim dışı olduğunu düşünün. Bu olayın üzerinden zaman geçmesinin ardından bir gün sağlık ocağına veya bir hastaneye gittiğinizde devlet veri tabanında ölü olarak kayıtlı olduğunuzu ve ikametgahınızda da kavga ettiğiniz o kişinin adının yazdığını düşünün. Ne kadar tehditkar. Bu size güvensiz hissettirirdi, değil mi? Bu anlattıklarım her ne kadar bir internet hikayesine benziyor olsa da işin korkunç tarafı artık bunları yaşamanız o kadar da imkansız değil. 12 Nisan 2022 tarihi itibariyle Türkiye Cumhuriyeti nüfusunda kayıtlı 84 milyon 340 bin küsür vatandaşın hiçbirinin verileri artık güvende değil. Hepsi internette açık bir şekilde geziyor ve bu olay basit bir veri sızıntısı değil. Zira veri sızıntılarında sadece verileri girdi yaparak aratıp verilere ulaşabilirsiniz. Bu olayın bir hacking olayı olmasının sebebi verilere sahip kişilerin size dair devlet bilgi sistemlerine kayıtlı her bilgiyi değiştirebiliyor olması. Bundan bir önceki videomda TikTok uygulamasının ciddi ve büyük bir çapta verilerinizi sızdırdığını ve Çin hükümetine sattığını anlatmıştım ama daha büyük bir problemimiz var. Tarihin en büyük veri sızıntısı ve hack olayı olarak adlandırılan E-Devlet'in hacklenmesi olayı. Devlet tüm bunları yalanlamış olsa da internette bu konuyla alakalı çok fazla kanıt var ve bu kanıtlar her geçen günde artıyor. Yüksek ihtimalle bu cümleleri bu konuyla alakalı atılmış çokça tweet, yazılmış çokça yazı ve yapılmış pek çok videoda duydunuz ve okudunuz. Ve her duyduğunuzda, her okuduğunuzda tüyleriniz ürperdi. Gerildiniz, internet bağlantınızı bir şekilde kapatıp komple internette hayalet olmak istediniz, değil mi? Bu anlatılanların hepsi hatalı. Evet, verileriniz güvende değil ama işin trajikomik tarafı, verileriniz hiçbir zaman güvende olmadı ki. Hadi gelin size anlatayım. 2015 Mernis sızıntısı. Eğer yeterli bir süredir internet kullanıyorsanız mutlaka Mernis ismini duymuşsunuzdur. Bilmeyenler için İçişleri Bakanlığı'na bağlı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nce yönetilen bu projenin genel amacı kimlik kayıtlarını dijital ortama aktararak daha kolay ve sağlıklı bir şekilde işlemekti. Türkiye Cumhuriyeti'ne dair veriler, 2009 seçimlerinde oy kullanma hakkı olan tüm vatandaşların kimlik bilgileri dahil pek çok veriyi içeren 2009 mernis, 2015 yılında Romanya Bükreş kaynaklı bir IP adresi tarafından internette yayınlanmıştı. 49 milyonu aşkın kişinin verilerini içeren bu sızıntı bir iddia, bir mit veya basit bir internet şakası değildi. Tam anlamıyla bir protest hack olayı olan bu sızıntıyı içeren internet sitesinin altında Türkiye için alınması gereken dersler diye bir başlık bile yer alıyordu. İnternette resmen herkese açık bir şekilde paylaşılan bu veri tabanında isim soyisim araması yaptığınız zaman o isme ve soyisme sahip tüm vatandaşlar, bu vatandaşların kimlik numaraları, ikametgahları, anne ve baba adları karşınıza listeleniyordu. Sadece basit bir sorgu yapabildiğiniz bu veri sızıntısı halen internette dolaşıyordu dolaşmasına ama iş 2022'ye geldiğinde her şey daha da karışacaktı.
2015'ten 2022 yılına kadar olan süreçte TEB, Akbank gibi pek çok banka, Yemek Sepeti, Trendyol gibi pek çok hizmet ağı ve BTC Türk gibi pek çok borsa zaten veri sızdırmıştı ve bu verilerin bir kısmı herkese açık olarak paylaşılırken bir kısmı internetin belirli kısımlarında satışa sunuluyordu. Burada anlamanız gereken konu tüm bunların birer veriden veya veri tabanından ibaret olması. Bu veri tabanlarının üzerinde herhangi bir şekilde düzenleme yapamazsınız. Sadece sorgu yaparak girdisini yaptığınız verilere ulaşırsınız. Peki 2022'ye geldiğimizde e-devlet nasıl hacklendi? Hacklenmedi. E-devlet hacklenebilir bir platform değil ve veri içermez. Önce bunu bilmeniz gerek. E-devlet sizi şifreniz veya e-imzanız üzerinden doğrulayan, almak istediğiniz hizmet için sizi ilgili kurumlarla çeşitli protokoller üzerinden iletişime geçiren bir arayüzden ibarettir. İçerisinde veri barındırmadığı için herhangi bir şekilde hacklenemez. Tüm sosyal ağlarda dönen e-devlet hacklendi zırvasını bir kenara bırakın. Bunun yaşanabilmesi için bir ruh hastasının veya ruh hastalarıyla dolu bir grubun önce Türkiye'deki 84 milyonun TC kimlik numarasına erişmesi, ardından hepsinin teker teker e-devlet şifresini kırması gerek. Bu imkansız. Çünkü e-devlet şifreleri bir büyük harf, bir küçük harf, sayılar ve semboller içerir. Bu kombinasyonla üretilmiş averaj bir şifrenin kırılması yaklaşık 500 yıl alır. Peki nasıl oluyor da insanlar diploma notuna kadar olan bu bilgilere erişiyor? Cevap çok basit. Sizi RAT ile tanıştırayım. İndirdiğiniz ve çalıştırdığınız andan itibaren sizin izniniz dışında bilgisayarınıza ve bilgisayarınızdaki tüm verilere uzaktan erişim sağlayan zararlı yazılım. Virüs. Peki bir insan bunu neden indirsin? O insan yeterince bilinçsizse ve bir şeyi yeterince arzuluyorsa ona Sistem 32'yi bile sildirebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Valorant'ı ele alalım. Hepinizin hayalinde mutlaka bir skin vardır değil mi? Eğer yeterince bilinçsiz bir internet kullanıcıysanız o skinin hilesi de vardır. İndirirsiniz, çalıştırırsınız ve istediğiniz yağmacı vandal artık sizin olmuştur. Verileriniz de o skin hilesini yayımlayan kişinin. Artık oltaya düşmüşsünüzdür. Avukat, doktor, polis veya öğretmen. En önemlisi sigortacılar da bu şekilde ilgi duydukları bir konuda veya onları ilgilendiren bir mailden indirme yaptıkları zaman bilgisayarlarındaki tüm verilere erişilir. Bu erişme sonucu bu meslek gruplarına atanmış bilgi sistemleri ve o sistemlerdeki kullanıcı adı ve şifrelerine erişilir.
Anlatılabilir. Ortada bir veri sızıntısı mevcut ama bunun yeni patlak vermiş olması bu olayın yeni olduğu anlamına gelmiyor. Bu yıllardır dönen bir süreç. Discord'da yaklaşık 20 dakikalık bir gezinti yaparsanız bu tür panellerin satışını yapan binlerce insana ulaşırsınız. Discord gibi basit bir uygulamada bile iki faktörlü doğrulama varken devletin bilgi sistemlerine ve sigorta paneline sadece kullanıcı adı ve şifreyle girilirse bu uzun süreler daha devam edebilecek bir problem. Videonun başında söylediğim hiç güvende olmadı sözüne gelirsek, kullandığınız neredeyse her uygulama verilerinizi yedekliyor, satıyor ve bu uygulamaların veri tabanları düzenli olacak bir şekilde sızdırılıyor. İnternetteki hiçbir sistem güvenli değil ve olmayacak da. Bugün iki faktörlü doğrulamayı, 3D Secure sistemini, SIM doğrulamasını geçebilen yüzlerce insan var ve bunun önüne geçilemiyor. Yapabileceğiniz en iyi şey internette olabildiğince az bilgi paylaşmak, uygulama ve sitelere olabildiğince az izin vermek. Yani olabildiğince az ayak izi bırakmak. Ya bu arada Haskoloğlu'nun Türklerin verileri değerli değil cümlesine gelecek olursak, bu tamamen bir zırvadan ibaret. Çünkü Hindistan'ın kimlik doğrulama servisi olan Aadhaar hacklenip 1.1 milyar veri sızdırdığında, ilk Amerikan finans şirketi 880 milyon Amerikan vatandaşının verilerini sızdırdığında, Yahoo 3 milyar, Facebook 540 milyon veri sızdırdığında dahi böyle bir cümle kullanılmadı. Kaldı ki 80 milyonun verisi için böyle bir cümle kullanılsın. İnternetteki her veri satılır, sızdırılır ve kullanılır ve her veri değerlidir. İnternette gördüğünüz her şeye inanmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.